Resmi gazetede yayınlanan Mülki İdare Amirleri Atama Kararnamesi ile dört yüz yirmi yedi Mülki İdare Amirinin görev yerleri değiştirildi. Kütahya'da beş ilçe kaymakamıyla bir vali yardımcısının tayini çıktı. Dumlupınar ve Gediz kaymakamları vali yardımcılığına atandı. Tavşanlı Kaymakamlığı'na Amasya Suluova Kaymakamı Erdoğan Kan Yılmaz, Gediz Kaymakamlığı'na Çorum Osmancık Kaymakamı Hakan Alkan, Dumlupınar Kaymakamlığı'na Eskişehir Mahmudiye Kaymakamı Salih Sak, Kütahya Vali Yardımcılığına da Iğdır Vali Yardımcısı Aydın Börü atandı. Tavşanlı Kaymakamı Yüksel Kara ise Kocaeli Darıca Kaymakamlığı'na, Altıntaş Kaymakamı Mustafa Sait Arcaklıoğlu Bayburt Aydıntepe Kaymakamlığı'na, Pazarlar Kaymakamı Yunus Emre Fırat Amasya Gümüşhacıköy Kaymakamlığı'na, Gediz Kaymakamı Muhammed Önder Gaziantep Vali Yardımcılığına, Dumlupınar Kaymakamı Abdülkerem Abbasoğlu Elazığ Vali Yardımcılığına, Kütahya Vali Yardımcısı Kenan Eskin de Malatya Vali Yardımcılığına atandı.